Telefonu çekmiyor, anlaşamadık.
Evin altını boşaltıyor. O zaman gidiyor ha. Evin altını boşalttı gidiyor. Gidiyor mu acaba?
Bas.
Gitmiyor amanı siktim oğlu gene.
Yerleşti.
Aa, çekeceksin ya.
Tabii bu ülkemizin ve özellikle Karadeniz'in kanayan bir yarası da meraların tahribatı, özellikle yaylalarımız çok ciddi şekilde bir tahribat altında. 4342 sayılı mera kanunu aslında açık. Kesinlikle belediye sınırlarında ya da işte belediye sınırları dışında dahi olsa, köy sınırlarında dahi olsa meralar sadece hayvancılık amacıyla kullanmanın dışında herhangi bir şekilde tahsisi söz konusu değil. Yaylalarda temelli yapı yapılması söz konusu değil. Ve bu açık ve net. Yani şunu söyleyeyim.
Osmanlı Devleti'ni hani bugün öyleydi böyleydi yıkıldı dediğimiz Osmanlı Devleti'nde dahi herhangi bir meraya, yaylaya kafanıza göre asla ve hatta giremezdiniz, müdahale edemezdiniz. Ama son yıllarda nasıl bir sistem gelişti anlaşılmaz ama hani ya devlet başı ya kuzgun leşe der gibi insanlar böyle yaylalara üşüştü. Yani Trabzon ve civar illerde yaklaşık 100 bini bulan inanılmaz bir kaçak yapı var. Kaçak yapı olmazsa söz konusu olamaz. Eğer devlet ilgilileri görmüyorsa uydu dediğimiz sistem var. Yani bugün Google Earth'ten herhangi bir vatandaş dahi sisteme girdiği zaman o günkü değilse de yakın geçmişteki hava durumunun şeyden bir yaylada ne olduğunu görüyor. Ülkemiz artık gıda ihtiyacı aşırı derecede artan ve eti ve otu ithal eder duruma gelen bir ülke. Bunu da önlemenin en önemli yönlerinden biri de ülkemizin çok yoğun bulunan ve dağlık coğrafyasının getirdiği bir avantaj olan mera ve yaylalarını koruması gerekiyor. Çünkü bunlar bedava bize besin sağlayan ortamlar ama şu anki durumda maalesef bizim meralarımız o kadar çok tahrip edilmiş ki yaylacılık yapan, hayvancılık yapan insanlar yayladan kovulmaya başlandı. Neden? Hayvanlar koku yapıyor, hayvanlar sokaklarda kirlilik yapıyorlar bahanesiyle artı bir de bu mera alanları özellikle büyükşehir olduktan sonra büyükşehir alanlarında biliyorsunuz meskun mahal alanına giren bölgede herhangi bir şekilde hayvancılık yapamazsınız. Bu tür durumlarda herhangi bir şekilde meskun mahal kapsamına soktuğunuzda insanlar şikayette bulunabiliyor. Haklı ya da haksız bir sonuç almasa bile bunu sonuna kadar kullanıyor ve orada yaşayan, orada hayvancılık yapan insanlar rahatsız ediyor. Halbuki meralar hayvancılık dışında kesinlikle kullanılmaması gereken alanlar. Ama mera kanunu kesinlikle izin vermiyor. Gecekondu kanunu kesinlikle izin vermiyor. Diğer bizim imar kanunu kesinlikle böyle bir şey izin vermediği halde şu anda düşünün ki Trabzon'un Barma Yaylası birinci derecede doğal sit. Barma Yaylası aynı zamanda mera, tescilli bir meradır. Merada koruma kararı alındıktan sonra 160 tane kaçak yapı yapılabiliyor. Bu yani akla zarar. Yani bunun mümkün olması söz konusu değil. Yani bu çağda bu kadar teknik ve bu kadar bilginin olduğu bir çağda böyle bir şeyin olması mümkün değil. Bir düzenleme mi gerekiyor? Yapılabilir ama düzenleme yoksa şu anki yasa ne diyorsa onu uygulamak zorunludur. Kamu görevlileri yetkilerini kullanarak işgali durdurmak zorundalar. Ha yeni kanun çıkar, yeni düzenlemeler yapılır. Elbette o zaman onu uygular ama şu anki kanunu yok sayarak görmedim taktiğiyle maalesef yüz binleri bulan kaçağa izin veremezler. Çünkü meralar hiçbir şekilde tapuya, işgale konu edilemeyecek yerler kamu malıdır. Devletin hüküm ve tasarrufu altında olan yerlerde hiç kimse izinsiz müdahale edemez. Devlet yol vuruyor, su getiriyor ama kaçak. Böyle bir şey olamaz. Hem kaçaksa yolu neye var? Kaçaksa elektriği neden var? Kaçaksa suyu neden var? Yani dolayısıyla biz elimizle devletin malını yağmalatıyoruz. Bu olmaması gerekir, mutlaka mücadele edilmesi gerekiyor. Ama bu özellikle son yıllarda Gümüşhane, Trabzon ve çevre illerde yoğun bir şekilde artan bir durum ve bir an önce bir şekilde tedbir alması gereken bir durum.
61saat.com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.